Biz de bunu biliyoruz. Bize öğretmişti bunu. Rivayetlerde bu şekilde geçiyor. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğne Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize bereketli kıl, mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye Peygamberimiz bu üç aylarda çok güzel bir dua yapmıştır. Çünkü Recep, Şaban ve Ramazan ayları hakikaten bizim <clears throat> manevi atmosferimizde çok önemli yerler tutuyor. Dikkat ederseniz bütün e, viladet, mevlid kandili hariç, yani Peygamberimizin doğum günü hariç, bütün e, mübarek gün ve geceler, işte Regaib kandili, Miraç, Berat, sonra Ramazan ayındaki Kadir Gecesi hep bu aylara tekabül ediyor. Bu ayın ilk cuma gecesinde inşallah Regaib kandili idrak edeceğiz. Perşembe Cuma'yı bağlayan gece. Ve akabinde Mira, e, Mir, Miraç kandilini, sonra da Şaban ayının on beşinde de inşallah e, Berat kandilini ve sonra Ramazan'a gireceğiz. Bakın hep tedrici olarak böyle sırayla bir Ramazan ayına hazırlık var. Ramazan ayının özelliği nedir? O da Kur'an ayı olmasıdır. İnne enzelnahu fî leyletil kadr. Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Bu Ramazan ayı var ya işte Kur'an'ın indirildiği aydır. Yani Kur'an ayıdır. Kur'an'ın da indirildiği daha da e, daralttığımız zaman Kadir Gecesi'ne tekabül ediyor. O da bin aydan daha hayırlıdır. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nin olduğunu sen biliyor musun? O ayet-i kerimede böyle ifade ediliyor. Leyletul Kadr hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan, bakın bin günden değil, bin aydan daha hayırlıdır diye ifade ettiğine göre bu çok kıymetli bir ay. Yani tedrici olarak hep oraya doğru bir hazırlık var. Ramazan ayının özelliği oruç ayı olması, işte mukabelenin içinde olması, zekatların, fitrelerin o ayda verilmiş olması. Ama Recep ayından itibaren oraya doğru böyle manevi bir tırmanış. Sonra akabinde bize ikram edilen bir Ramazan bayramı değil mi? Akabinde hac mevsimi, Kurban Bayramı geliyor. Yani biz şu anda çok sevinçliyiz. Ee, İslam alemi olarak, Müslümanlar olarak, burada bu şehirde yaşayan komşular olarak e, bu atmosfere bir an önce kavuşmak istiyoruz. Ama bir de yılbaşı var, az önce sorduğunuz gibi. Yılbaşı da tabii ki <clears throat> Allah'ın yarattığı günler, aylar hep dönecektir. Ama yılbaşında ne yapmamız lazım? Bunları da soracaksınız bana. Yılbaşında ben geçenlerde çok güzel bir söz gördüm. Çok güzel bir cümle. Bunu paylaşmak istiyorum. Yıl, yılın sonu için yaptığı hazırlığı yolun sonu için yapmayanlar aldanmıştır diyor. Bakın, yılın sonu, yani yeni bir yıla gireceğiz. İnsanlar hep böyle bir telaş. E, bir de yani e, dini duygularımızı dumura uğratacak, Dini inancımıza zarar verecek, değerlerimize zarar verecek böyle bir kutlama şekline de gerçekten girmemek gerekiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, yılın sonu için, yani yaptığımız hazırlığı yolun sonu için, yani ömrümüzün sonunda, yani yılın sonu tamam geldi, ömrün de sonu geliverse ne yapacağız? Ona hazırlıklı mıydık? Değil mi? Bunu da gözden geçirmek gerekiyor. Yani e, yeni bir manevi atmosfere gireceğiz ama ömrümüzden de bir yıl tükendi gitti. Ömür sermayesi ne kadarsa bunu biz bilmiyoruz. O günler, haftalar, aylar, yıllar ne kadardı acaba? Bize bu bildirilmedi. Ama ansızın bir gün tamam diyecekler burada, buraya kadar. Hiç bu dünyada kalan, baki kalan kimse var mı? Yok. Olmayacak. Eğer öyle olsaydı Allah'ın en sevgili kulları, kulu peygamberimiz, <clears throat> Allah'ın en çok değer verdiği insanlar, peygamberler şu anda içimizde olurdu. Onlar bu hayatta değiller. Dolayısıyla <clears throat> yani yeni yıla girerken bir daha bir nefis muhasebesi yapmak. Yani kendimizi bir daha çek etmek. Nasıl ki doktora gidip sağlığımızı çek ettiriyoruz, ömrümüzü de nerede tükettik? Allah'ın verdiği bize imkanları nerede harcadık? Zamanımızı nerede geçirdik? Bunları bir daha gözden geçirmek. Böyle bir güzel tevafuk var. Bu çaylarla beraber böyle bir çakışma da meydana geldi. Bunları çatıştırmadan bakın. Yani çatıştırmadan e, bu bir araya gelmeyi iyi bir değerlendirip inşallah Allah'a iyi bir kul olma noktasında, iyi bir insan olma noktasında, değil mi? İyilikle yaşamak, hakkımızda iyi, iyi insanların şahitlik edeceği işleri yapmak. Bu insan iyi bir insan. <clears throat> Bu insandan Allah'ın yarattığı ne insana ne de diğer mahlukata bir zarar gelmez dedirtirebiliyorsak işte bu davayı kazandık demektir. Merhamet, sevgi <clears throat> bunlar en çok kuşanmamız gereken, ee, özellikle merhamet ve sevgi, buna çok ihtiyaç var. Yani kişinin ailesine, çoluğuna, çocuğuna, komşusuna muhabbet etmesi, selamı yayması. Peygamberimiz efşü selame beyneküm, selamı aranızda yayın diyor. Birisine esselamu aleyküm veya selamun aleyküm dediğimiz zaman aslında biz dua etmiş oluyoruz, biliyor musunuz? Ne demek bu? Cenab-ı Hakk'ın en güzel isimlerinden birisi Ya Selam Celle Celaluhu. En güzel isimlerden birisi. Ne demek? Ya Selam, yani Ya Rabbi ben bu kardeşim için esenlik, mutluluk, iyilik ve her türlü kötülükten uzak olmasını diliyorum, dua ediyorum demektir aslında. O da ne diyor? Aleyküm selam diyor. O da ben de senin için aynı temennilerde bulunuyorum. Aynı dilekleri ben de senin için paylaşıyorum ve bu duayı ben de paylaşıyorum demektir. İşte bunlara çok ihtiyacımız var. Şimdi e, bu sene Türk Dil Kurumu bir e, <clears throat> cümle belirledi. Belki duymuşsunuzdur.
Kalabalık yalnızlık. Yani kalabalıklar içindeki insanlar yalnız yaşıyor aslında. Yani yalnızlık sendromu. Çok kalabalık ama İslami değerler, e, komşuluk, arkadaşlık, efendim paylaşma, e, bunlar e, bunlardan biraz uzaklaştığımız için bu sefer zemin kayması oluyor. Bu sefer ne oluyor? Başka insanların beklemediği sendromlar, e, beklenmedik efendim tepkiler, ani tepkiler, değil mi? Bunlar e, dikkat etmek gerekiyor. Üç aylar arasında eğer iyi idrak edebilirsek, kendimizi şuurlandırabilirsek, bizi biz yapacak olan, e, manevi değerlerimizle bizi tekrar buluşturacak olan Cenab-ı Hakk'ın bize fırsat olarak bahşettiği kıymetli zaman dilimleridir. Cenab-ı Hak hepimize Peygamberimizin duasını bitirelim. E, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaben. Böyle başladık, böyle bitirelim. Ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizim için bereketli kıl. Bize şuurlanmayı nasip et ve bizi